Sizler hangi kesimsiniz biliyor musunuz? yirmi sene önce cukkayı çok iyi dolduran ama yirmi seneden sonra cukkayı boşaltan insansınız siz. yirmi sene önce Türkiye'de yaşamıyor muydunuz?
Siz Türkiye'ye geri neden döndünüz?
Hastanede, hastanede.
Cukkayı doldurduğunuz için mi geri döndünüz?
Ne alakası var ya? Cukkayla ne alakası var? Avrupa'da açız kardeşim, açız. AK Parti dünyanın en iyi şeyini yapsa bile burada başka bir zihniyet var.
Bir seçim olsa kime oy kullanırız efendim?
Ya benim şeyim belli, AK Parti'ye kullanırım.
Neden efendim?
Çünkü şu anda e, AK Parti, yani tamam her şey mükemmel olmayabilir ama AK Parti'den başka bir oy verebilecek hiç kimse yok. Yani bana göre
Bir lider yok yani.
yok. Yani İstanbul, e, ben bu Türkiye'de yaşamıyorum, yurt dışında yaşıyorum. Ama bir bayağıdır yurt Türkiye'ye geldik biz. altı aydır buradayız. İnsanlar hep diyorlar ki Türkiye şöyle böyle. Yurt dışından bazı şeyleri objektif daha görebil, daha iyi görebiliyorsun. Neden? Çünkü e, bir bakıyorsun Türkiye'nin geçmişine bakıyorsun, geleceğine bakıyorsun. Geçmişte yaşananlar mesela e, hastane sorunları, okul sorunları, yani ilgili bir sürü problemler vardı ama şu anda öyle değil. Bu kadar kötü değil yani. Hiçbir şekilde insan...
Hastaneye gittiniz?
Tabii gidiyorum ben hala devlet hastanesine gidiyorum. Yani yurt dışında tabii sigortam var.
Var yani. Burada burada.
Burada evet ödüyoruz, gidiyoruz. Yurt, devlet Evet, randevu da alıyorum.
Randevu alabiliyor muyuz?
Ondan sonra doktorlar çok güzel ilgileniyor. Geçmişte ben küçükken göz doktoruna giderken buradan gittim. Ben gelin olarak gittim yurt dışına. Ee, göz doktoru için saat dörtte, üçte randevu aldığımı biliyorum. Küçükken yani on beş on altı yaşlarında falan. Ama şu anda öyle değil. Doktorlar çok güzel ilgileniyor. Yurt dışındaki doktorlara baktığınız zaman mesela burada bir e, şey var. Avrupa sempatizanlığı var ya. İnsanları ben üç ay dört ay yurt dışında yaşamalarını istiyorum. Yurt dışında her şeyi günlük güneş, güneşlik, güneşanlık zannediyorlar. Ama öyle değil. Yani yurt dışında insanlar o kadar çok sıkıntıda ki bu pandemide zaten Avrupa sınıfta kaldı.
Kültür Bakanlığı bir yirmi tane genç gönderdi mehter takımı olarak Avrupa'ya, haberiniz var mıydı?
E, onu bilmiyorum.
on sekizi geri dönmedi.
on sekizi geri dönmedi. Ne kadarlığını gönderdi?
Sadece bir haftalık süre için oraya gittiler. on sekizi geri dönmedi.
üç ay çok güzel, geri dönmesin. Ama bir ay, üç ay sonra bakın size bir şey söyleyeyim mi? Ben Ay tamam dur, kaç sene olmuş?
Hala oradalar şu an. Oldu bir altı ay falan geçti.
Tamam dursunlar bakalım. Kaç ay dönerler.
Sonra gelir mi diyorsun?
Bakın e, ben oraya e, yıllardır orada yaşıyorum. İsviçre'de yaşıyorum ben. İsviçre'de e, ilk gelenler C H P'li oluyor. Ama İsviçre'de şöyle bir sene yaşadıktan sonra insanlar AK Partici oluyor. Neden? Çünkü Türk
Çünkü buraya geldiğinde parası daha da değerleniyor.
Ne fark eder ki? Paranın değerliğiyle ilgili.
Şu anda AK Parti hükümeti devam ettikçe dolar da yükseliyor aynı şekilde.
Hayır, alakası yok. Bakın dolar yükseliyor ya. İnsanlar doların yükseldiğini bir partiyle ilgili olduğunu düşünüyorlar. Hayır.
Yöneten kişinin bir partili olduğunu söylüyoruz.
Yöneten kişi veyahut da parti fark etmez. Dolar tamamen yurt dışı ile ilgili bir şeydir veya Euro, Avrupa, Avrupa'daki veyahut da e, Amerika'da yapılan bir olaydan dolayıdır. Şimdi siz bakın.
Euro ile doları kıyasladığınız zaman arasında hiçbir fark yok. Ama sadece T L ile kıyasladığınız zaman arada fark var. Çünkü T L'nin değeri düşüyor.
Hayır, ben onu anlat onu anlatmak istemiyorum. Benim anlatmak istediğim bir dolar yükselme sebebi bir e, Tayyip Erdoğan veya X bir cumhurbaşkanı değildir. Bunun yükselme sebebi yurt dışıdır. Bakın doları siz bilmiyorum ne kadar ekonomiye ne kadar vakıfsınız bilemem ama şimdi e, Türkiye'de ne kadar çok döviz bozdurursanız döviz düşer değil mi? Ne kadar çok döviz alırsanız döviz yükselir. Bunlar bakın Bill Gates geldi. Bundan e, dört ay evvel, üç ay, iki ay evvel. Biz biliyorduk zaten böyle bir şey olacağını. Yurt dışında yaşadığımız için Türkiye'de insanlar o kadar çok cahil ki AK Parti kesimine cahil diyorlar. Hayır. İnsanlar AK Parti veya bir par- burada partiyi bir kere e, futbol takımı gibi tutuyorlar. Yani internet o kadar kirli bir yer ki internette ne söylenirse inanıyorlar. Ben C H P'li için bile bir şey söylendiği zaman ben hemen inanmıyorum, araştırıyoruz. Ama burada bilmiyorum çok komik yani olaylar var.
Şu an ülkemiz gayet iyi durumda efendim. Neden hala yurt dışındasınız?
Yo, ben buraya geldim işte altı aydır burada.
Taşındınız mı?
Evet. Yurt dışından benim bir sürü arkadaşım ve eltim de geldi. Kaynım hiç pişman değilim.
Pişman oldunuz mu geldiniz? Geliriniz şu an nereden?
Benim eşim gelirini buradan kazanıyor. Benim eşim e, e, şey biliyor, e, yabancı dil biliyor.
Yurt dışından kazanıp da eğer burada harcıyorsanız, buraya yerleştiyseniz sıkıntı yok onda.
Ayrı şu an için böyle bir şey var. Ama benim kaynım yurt dışı, kaynım yurt dışından buraya geldi.
Şu an öyle ama değil mi?
Ve beş altı yıldır burada yaşıyor. Ve kaynım kesinlikle pişman değil. Ve burada yaşıyor. Herkesin aldığı parayla. Bakın Türkiye'de öyle bir Türkiye'de öyle bir durum var.
Burada yaşayan, siz burada mı yaşıyorsunuz?
Dört tane maaş alıp insanlar hiçbir şeyden memnun değiller.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
Eşiniz çalışıyor.
Evet.
Ne kadar maaş alıyor?
Ya siz niye bakıyorsunuz? Şimdi ben o maaşımı söyleyeceğim.
Nasıl geçiniyor efendim? Yani ne kadar maaş alıyor? Nasıl geçiniyor?
Ya emekli insanlar da geçiniyor bu ülkede. Siz İsviçre'de emekli maaşı ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadar?
bin beş yüz lira. Ev kirası ne kadar?
beş yüz euro.
bin sekiz yüz, bin beş yüz frank. Ev kirası ne kadar? bin beş yüz, bin sekiz yüz frank. Ama Türkiye ile Avrupa arasındaki fark ne? Türkiye'de kadınlar evde oturuyor. E, erkekler çalışıyor veya çocuklar çalışıyor, eve katkıda bulunmuyorlar. Ama Avrupa'da on sekiz yaşına geldiğiniz zaman çocuğunuz muhakkak eve katkıda bulunmak zorunda. Yani siz çocuğunuzu artık sırtınızda taşımıyorsunuz. Burada anneler babalar halen çocukları üniversite sınavına kendileri götürüyorlar. Ve çocuklar e, nasıl söyleyeyim üniversiteye gidiyor, çocuk çalışmıyor. Orada benim kızım çalışarak okudu.
İşsizlik olduğundan olabilir.
Okulu. İşsizlik mi var? Türkiye'de mi işsizlik var?
Öyle diyor, söylüyorlar.
Türkiye'de üniversiteden çıkan bir öğrenci asgari ücreti beğenmiyor, tecrübe yok. Kim alır onu?
Avrupa'da da öyle işsizlik var.
Asgari ücreti çalışacaksa neden gidip herhangi bir markette çalışmak yerine dört yıl üniversite okudu?
Pardon da tecrübe olmadan niye asgari ücretle çalışmasın? Size bir şey söyleyeceğim. Bir insan asgari ücretle çalışıp tecrübe sahibi olacak. Sonra da maaşı artacak zaten. Bakın dünyanın hiçbir yerinde bu olay, bu rahatlık yok. Efendim?
Okul okudun mu? Dört sene okumak ne demek biliyor musun?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun? Bilsen bunları söylemezsin.
Ya bir saniye, bir dakika. Ee, şimdi bakın dört sene okul okumak.
Bilsen bunları söylemezsin. Gece gündüz ders çalışıyor o çocuklar.
Bakın yurt dışında da insanlar okuyorlar. Yurt dışında insanlar nasıl okuyor biliyor musunuz?
Ee, sen yurt dışındaki maaşı
Bedavaya okumuyorlar. Türkiye'deki gibi bedava okuyor. Ya kardeşim biz
ediyorsun.
Bedava mı okuyorlar?
bakın bin beş yüz elli lira, bakın oranın hanımefendi nasıl hangi akıllı hikayesi?
Hangi akılla mukayese ediyorsun?
Bir saniye bağırmanıza gerek yok. Burada normal konuşuyorum. Siz ama ben de size söylüyorum.
Dinlemeyince bağırıyorum.
Siz de dinlemiyorsunuz. Düzgün konuşacaksınız ki ben dinleyeyim sizi.
Dinledim.
Bakın hanımefendi, bir insan tecrübe edinmeden yüksek maaş alamaz.
Heh.
Bunu nereye? Bir doktor oluyor. Doktoru bir şey söyleyeceğim. Asgari ücret ne kadar şu anda?
iki bin sekiz yüz doksan.
İsviçre'de Avrupa nereye kadar?
E, Avrupa'daki m- ev kiraları ne kadar?
Avrupa'da bin sekiz yüz lira ev kiraları.
E, Avrupa'da elektrik ne kadar?
Almanya'da sekiz yüz lira. Ben her ay iki yüz lira net, iki yüz frank elektrik parası veriyorum. Siz zannediyorsunuz ki Avrupa'da yaşam şartı o kadar kolay ki, o kadar rahat ki burada insanlar biz
Evet. Ben Avrupa'daki yaşam tarzını biliyorum.
eşek gibi, eşek gibi.
Bakın tereciye tere satmayın bir kere.
Siz nerede yaşadınız?
Nerede yaşadım ben oraları gördüm yani biliyorum.
Bakın görmek, gezmek ayrı bir şey.
Orada yaşayan bir sürü dostum var.
Ya siz bana gezip de, siz gezip de bana gelip anlatmayın.
Ay orada yaşıyor olabilir.
Siz,
Bakın şimdi orada o işçi olarak çalışıyor. Bir. Eme, e, üniversite mezunu değil. Belli yani üniversite mezunu.
hayır ne alakası
Oradaki yaşam biçimini biliyorum yani.
Üniversite mezunu olmak
Hiç öyle a- iki bin sekiz yüz lira falan değildir oradaki kazançlar. Bir, sosyal haklar daha fazla. İki,
hanımefendi, e, Almanya'da bin altı yüz lira asgari ücret, bin altı yüz euro.
Avrupa'da yaşıyorlar.
İsviçre'de
Gelip burada mal mülk.
No, no, دولار دولار.